Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda iki bin yirmi yılının Avrupa Donanım Ödülleri sahibi Arctic markasının Liquid Freezer iki iki yüz kırk milimetrelik Addressable R G B modeliyle karşınızdayız. Arctic sıvı soğutma modelimizi tanıtmaya başlamadan önce bu videomuzun bir karşılaştırma videosu olduğunu ve rakibimizin Cooler Master M L iki yüz kırk sıvı soğutma modeli olduğunu belirtelim. Ekranda özelliklerini görmüş olduğunuz test sistemimiz ile Arctic ve Cooler Master modellerimizi stock, idle ve overclock olmak üzere testlere tabi tutacağız. Fakat test öncesinde Arctic Addressable R G B modelimizi yakından tanıyalım. Öncelikle sıvı soğutmamızın en önemli özelliklerinden biri olan bin ila üç bin R P M devir aralığında çalışan V R M fanına baktığımızda anakart üzerinde bulunan V R M yongalarını serin tutmaya yardımcı olduğunu ve aynı zamanda hız aşırtmalarında sisteminizin stabil bir şekilde çalışmasını sağladığını görüyoruz. Bakır soğutma yüzeyine sahip dört bin P W M bağlantısı ile işlemci sıcaklığına göre fan hızları sekiz yüz ila iki bin R P M aralığında otomatik olarak ayarlanmakta. Bu özellik ile işlemcinin yük altında olmadığı ve serin çalıştığı anlarda fanların gürültü yapmasının önüne geçiliyor. Tabi bu durumda hem daha verimli hem de daha sessiz çalışan fanlara sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda bu fanların maksimum yük altında bile yirmi altı nokta iki desibellik ses seviyesiyle oldukça sessiz çalıştığını söyleyebiliriz. Özellikle montaj esnasında sıvı soğutma hortumlarının bükülmesi veya kıvrılmasından kaynaklı oluşabilecek sızdırmaların önüne geçmek için özel bir yapıyla dizayn edilmiş hortumların dik bir şekilde konumlandırıldığını görüyoruz. Bu yapısı ve yüksek kaliteli malzemesi sayesinde kullanıcıları güvende hissettirdiğini de söyleyebiliriz. Ergonomik yapısı sayesinde RAM yuvalarınızı neredeyse hiçbir kısıtlama olmadan kullanabilmektesiniz. Hatta overclock RAM'lerinizi bile C P U soğutucusu tarafından engellenmeden veya kısıtlanmadan da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Soğutucumuzun yüz yirmi milimetrelik fanlarının özelliklerine baktığımızda ise bu fanların kırk sekiz nokta sekiz C F M'lik arttırılmış hava üfleme performansı, bir nokta seksen beş milimetrelik yüksek statik basınç, iki yüz ila bin sekiz yüz R P M'lik geniş devir aralığı, düşük güç tüketimi, az titreşim ve daha uzun kullanım ömrü gibi tüm özelliklerin tek bir çatı altında toplandığını görmekteyiz. Kasanızdaki kablo kirliliğini azaltmak adına soğutucu içerisine entegre edilmiş kablolar hem kullanışlılığı hem de kasa içi görüntünüzü oldukça güzelleştiren bir detay. Ayrıca gizlenmiş kablolar oldukça rahat ve basit bir kurulum yapmanızı sağlarken Kasa içerisindeki görüntü kirliliğinin de önüne geçmekte. Son olarak fanlar üzerinde yer alan Addressable R G B ledleri isterseniz uygulama aracılığıyla, isterseniz de kontrolcünüzle değiştirebilir ve kasa içi atmosferinizi renklendirebilirsiniz. Arctic sıvı soğutma modelimizi tanıdığımıza göre gelin hep birlikte grafikte yer alan test sonuçlarımıza bir göz atalım. Testlerimizi detaylı bir şekilde gerçekleştirdik ve sonuçların yer aldığı grafiğimiz üzerinden yorumlarımızı paylaşalım. Aradaki yaklaşık üç yüz T L'lik fiyat farkına rağmen Arctic modeli eşit şartlar altında M L iki yüz kırk modeline göre stok hızlarda yük altında iki derece, dört nokta dört gigahertz'de dört derece, dört nokta yedi gigahertz'de ise M L iki yüz kırk modelinin testi tamamlayamadığını gördük.
Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu.
Bu fark Arctic modelimizin fiyat anlamında M L iki yüz kırk modelinden yüzde yirmi iki ve performans anlamında ise yüzde beş daha iyi olduğunu gösteriyor. Tüm bu oranları topladığımızda yüzde otuzluk bir fiyat performans farkı ortaya çıkmakta. Bu fark ile aslında performans testlerinizin açık ara kazananı Arctic diyebiliriz. Ayrıca teknik özelliklerine bakıldığında kağıt üzerinde M X beşten daha iyi olduğunu iddia eden Master Gel Pro termal macununun aslında M X beş ile aynı sonuçları verdiğini gördük. Master Gel Pro termal macununu Arctic soğutucumuza uygulayarak eşit koşullarda gerçekleştirdiğimiz performans testlerinde ise bu macunun kağıt üzerinde daha iyi özelliklere sahip olmasına rağmen yine M X beş ile aynı sonuçları verdiğini de ifade edelim. Stok hızlarda yük altında altmış üç derece, dört nokta dört gigahertz'de seksen bir derece, dört nokta yedi gigahertz'de ise bir derecelik farkla seksen dört derecelik sıcaklık değerleri verdiğini belirtelim. Yalnızca dört nokta yedi gigahertz'lik testimizde bir derece daha serin çalışmakla birlikte diğer tüm testlerde sıcaklık değerlerinin M X beş uygulanan Arctic soğutmamız ile birebir aynı olduğunu görmekteyiz. Aslında bu sonuçlar Master Gel Pro termal macunun M X beşten daha pahalı olmasına rağmen daha iyi performans veremediğini bizlere özetliyor. Merak eden izleyicilerimiz için detaylı performans testlerinin yer aldığı tüm görüntülere de videomuzun son bölümünde yer verdik. Ayrıca Master Gel Pro ile M X beş termal macunların aralarındaki farkı daha iyi anlayabilmek adına Arctic sıvı soğutucumuza Master Gel Pro uygulayarak testler gerçekleştirdik. Dilerseniz bu testleri de videonun son bölümünden izleyebilirsiniz. Eğer overclock yapmayı ve sisteminizi ciddi manada serin tutmayı hedefliyorsanız iki yüz kırk milimetrelik sıvı soğutma en doğru seçim diyebiliriz. Peki neden? Hem hava soğutmalara göre soğutma kapasitesi daha yüksek hem de kasa içindeki sıcak havayı doğrudan tahliye etme imkanına sahipsiniz. Aynı zamanda iki yüz kırk milimetrelik sıvı soğutma tercih etmenin en büyük avantajı Birçok orta ve hatta giriş seviyesi kasaların üst panelinde kullanılabilir olmasıdır. Tabi sıvı soğutmanızı kasanızın üst bölümünde kullanmak hem egzoz vazifesi görmekte hem de ekran kartınızın sıcaklığını rahatlıkla tahliye etmenizi sağlamakta. Bizler sadece bu ürünleri eşit şartlar altında testlere tabi tutuyoruz. Hangi ürünün tercih edileceği konusundaki son söz tabii ki de siz kullanıcılara ait. Fakat aradaki üç yüz T L'lik fiyat farkına rağmen daha az performans veren bir ürün kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Arctic sıvı soğutucumuzu satın almak isteyen izleyicilerimiz için videonun açıklama kısmına ürün linkini de bıraktık. Sizleri performans testleriyle baş başa bırakıyoruz. Hoşça kalın, teknobiyotikle kalın.